On üç maçta üç galibiyet aldık.
We are happy
Bizler açısından memnuniyet verici. Şu anda tabii ki de pazar günü oynayacağımız önemli bir maç için hazırlanıyoruz. En iyisi için, o maçta en iyisini ortaya koymak adına çalışıyoruz. İyi bir şekilde, en iyi şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz maç için. Umuyorum ki dolu tribünler önünde oynarız. Taraftarlarımızın desteğiyle beraber son dakikaya kadar onların destekleri gerçekten çok önemli. Çünkü onların desteklerine her zaman ihtiyacımız var. Umuyorum ki hep beraber başarılı bir netice elde ederiz. Tabii ki de son dakika atmış olduğumuz golle elde etmiş olduğumuz galibiyet gerçekten bizler açısından çok önemli ve değerliydi. Kritik bir galibiyet olduğunu söyleyebilirim. Şu anda gerçekten kendimizi mutlu hissediyoruz ama oynayacağımız önümüzde çok fazla maç var. Atmosferden bahsedecek olursak, evet, şu andaki atmosfer çok daha iyi. Maalesef geçmişte aldığımız neticeler iyi neticeler değildi. İyi maçlar çıkartamadık. Türkiye Kupası'nda Konferans Ligi'nden elendik. Bunlar bizim için iyi olmamıştı ama kafamızı kaldırmamız gerekiyordu. Kafaları kaldırmamız gerekiyordu. Daha iyi bir şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Çok çalışarak. Dolayısıyla iyi bir şekilde çalışarak geleceğe ilerlemek istiyoruz. Maalesef sol bek pozisyonunda oynayan takım arkadaşlarım sakat olduğu için o maçta görev aldım.
Uh, yes, uh, unfortunately, our uh, two players are uh, this is the left back position.
Daha önce de zaten sol bek olarak birkaç defa da oynamıştım.
I injured,
Ben en iyimi ortaya koymak istiyorum.
for the reason I
Hangi pozisyonda oynarsam oynayayım. Benim için en önemlisi bu. Pozisyondan ziyade takımıma verdiğim katkı önemli ve iyi bir sonuç elde etmek önemli kolektif olarak.
but the challenge for us. Uh, I try to, to give my best.
Geçmiş maçlara bakarsam eğer çok mükemmel performanslar ortaya koyduğumu söyleyemem ama bundan sıyrılıp daha iyi bir performans ortaya koymam gerekiyordu.
Uh, I to give my best to, to be able to get results.
Daha çok çalışarak bunu da elimden geldiğince oynadığım maçlarda göstermeye çalışıyorum. İtibariyle takımdaki herkes bana bu noktada yardımcı oluyor.
My uh,
Türk oyuncular bilhassa yardımcı oluyorlar, tercümanlar yardımcı oluyor ve kulüpteki çalışanlar bu noktada bana yardımcı oluyor.
uh, I think generally everybody. So every player is uh, Turkish player is me, the translators, help.
Aynı şekilde akıllı telefonumda kullanmış olduğum bir aplikasyon var. O aplikasyondan da Türkçe öğrenerek kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
And I also use one application in my smartphone.
Genel itibariyle herkes de gayet iyi biliyor ki Arda gerçekten büyük bir yeteneğe sahip bir futbolcu.
I think uh, everybody knows uh, Arda is a very big talent. He has uh, great skills, uh, ability, and uh, he has a good character.
Topla beraber harika yetenekleri olan bir futbolcu ve aynı zamanda iyi de bir karakteri var Arda'nın ve iyi de bir mentaliteye sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı şekilde antrenmanlarda da çok sıkı bir şekilde çalışıyor. Sürekli olarak sorular soruyor, öğrenmek için sorular soruyor.
Working hard,
Futbolla alakalı olarak, fitness'ta yaptığımız çalışmalarla alakalı olarak ve besin konusunda da, tüketeceği besinler konusunda da bu noktalarda sorular yöneltiyor.
about football, about workouts in the gym, about nutrition.
Gerçekten iyi bir profesyonel olduğunu söyleyebilirim ve gerçekten yüksek bir potansiyele sahip bir oyuncu Arda Güler.
So I'm very happy that uh, professional, that he has a really, really really
Şu an itibariyle iyi yolda olduğunu ifade edebilirim ama tabii ki de dikkatli de olmak gerekiyor bu konuda.
and uh, I think he is uh, on a very good uh, but of course, safety as well, very careful.
Çünkü Arda gibi genç yetenekler üzerinde çok fazla baskı oluşturmamak gerekiyor. Onun açısından da kolay bir süreç değil ama zaman gerekli elbette bu tip oyuncular için.
That because uh,
Zamanla çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Söylemiş olduğum gibi iyi bir karakter kendisi, iyi bir futbolcu. Bizler de onu desteklemeye devam ediyoruz. Hayır, ben böyle şeyleri düşünmüyorum.
no, it's not.
Böyle şeylere odaklı birisi değilim zaten.
Generally, I'm not thinking about uh,
Bu tip dedikodulara aldırış etmiyorum. Şu anda tek odak noktam, tek konsantrasyonum Fenerbahçe üzerine, buradaki çalışmam üzerine ve her günde sıkı bir şekilde çalışıyorum takıma katkı sağlamak için, kendimi geliştirebilmek için yoğun bir şekilde çalışıyorum.
much or uh, or he correct rather my, my focus Fenerbahçe national team. So I
Zaten takıma katkı sağlamak benim için en önemlisi. Tabii ki de bizler kulüp tarihinin farkında olan futbolcularız. Kulübün tarihini gerçekten çok iyi bildiğimizi düşünüyorum ama son yıllarda maalesef şampiyonluğu elde edemedik. Ama bu bizim en büyük arzumuz, arzumuz şampiyonluğu kazanmak. Bizler de tabii ki farkındayız, taraftarların isteğinin farkındayız. Ama söylemiş olduğum gibi şampiyonluğu kazanmak en büyük emelimiz ve isteğimiz. İngilizce söylesem daha iyi olacak. Ben desteklerini bekliyorum taraftarların ve sabırsızlıkla bizler e, maç saatini bekliyoruz. Umuyorum onların destekleriyle beraber iyi bir sonuç, iyi bir oyun ortaya koyarız. Temennimiz bu yönde.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler, iyi günler.